İmam Malik'ten gelen bir rivayette Hazreti Peygamber'in mecusileri ehli kitaptan sayın dediği ifade ediliyor. Onun için ehli kitaptan sayılıyor. Kendisine kitap verilenler zikredilirken de Kur'an-ı Kerim'de mecusilere işaret ediliyor. Onun haricinde de Sabiiler yine Kur'an-ı Kerim'de zikredilen dinler arasında Hazreti Peygamber tarafından da onların Tevrat ehli olduğu ve yanlış söyledim, Zebur ehli olduğu ve Zebur kitabını okudukları ifade edilen hususlar arasında olduğundan dolayı Sabiiler de Kur'an-ı Kerim'de zikredilmesi sebebiyle, Hazreti Peygamber'in hadisleri sebebiyle ehli kitaptan sayılıyor. Biz ehli kitap derken kendilerine kitap verilenleri kastediyoruz, onları anlıyoruz. Hazreti Peygamber'e kaç kitap geldi ya Resulallah denildiğinde Hazreti Peygamber'in 104 kitap ifadesini kullandığı, hemen arkasından da işte Hazreti Adem'e, Hazreti Şit'e, Hazreti İdris'e verilen sayfeleri, arkasından da Davud'a Zebur'u, Musa'ya Tevrat'ı, İsa'ya, Hazreti İsa'ya İncil'i ve kendisine de Kur'an-ı Kerim'in verildiğini belirtmesi oluyor. Tabi ehli kitap dışında kalanlar zaman zaman farklı isimlerle anılmış. Zımmiler denilmiş. Zımmiler için İslam hukuku içerisinde farklı bir hukuk sistemi oluşturulmuş. Onların hak ve hürriyetleri her şekilde ifade edilmiş. Zaman içerisinde de bu terim, bu isim ehli kitap dışında olanlar, ehli kitap olanlar, gayrimüslim olarak, İslam dininin dışında olanlar, ehli kitabın sınırları içerisinde olanlar gayrimüslim olarak adlandırılmış. Bunlar sonrasında diğer milletlerde dahil olmuş. Tabi Hazreti Peygamber dünyaya teşrif ettiğinde Hicaz bölgesinde ehli kitap unsurlar yaşıyor. Bunlar içerisinde Sabiiler uzak, Hicaz bölgesine uzak, Hicaz bölgesi içerisinde değil. Mecusilerin de pek olmadığı ama komşu vilayetlerde olduğu ifade ediliyor. Hristiyanların da çok az sayıda olduğu ifade ediliyor. En çok sayıda Yahudilerin bölgeye yakın olduğu ifade edilen hususlar arasında. Yahudiler o zaman dilimi içerisinde de Araplara nispetle daha ön planda, hangi bakımdan? Hem ekonomik bakımdan hem de ilim bakımından daha ön plandalar. Araplar kendi meselelerini, kendi problemlerini bazen çözemedikleri, içinden çıkamadıkları meseleleri Yahudi din bilginlerine soruyorlar. Yahudiler eski kitaplardan, Tevrat'tan ve diğer eski kitaplardan elde ettikleri bilgileri O günkü Araplara anlatıyor. Dolayısıyla ilim üstünlüklerini devam ettiriyorlar. Hz. Peygamber dünyaya teşrif ettiğinde, hemen etmeden öncesinde ve ettikten sonrasında meşhur Yahudi bilginlerinin Hz. Peygamber'e işaretleri söz konusu. Kahinlik yapan meşhur işte Bahira'dır, diğer başkalarının Hz. Peygamber'e bildirmeler, işaretler var. Ama sonraki zaman dilimi içerisinde biz Mekke'de de Yahudilerin olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Ancak Mekke'deyken Yahudiler Hz. Peygamber İslamiyet'i tebliğ etmeye başladıktan sonra olaylara daha çok uzaktan bakma, bekle, sabret, sonucu gör mantığıyla hareket ederekten olayların bizzat içerisinde olmadıklarını, açıktan müşriklerin tarafında yer almadıklarını, Hz. Peygamber'in yanında da yer tutmadıklarını görüyoruz. Sayıları az, daha çok ticaret için gelip gidenler, o bölgede kalanlar mevcut. Ama o süreçte Hz. Peygamber'in Yahudilerle çok müşriklerle olduğu kadar ilişkisi, irtibatı yok. Yahudilerle Hz. Peygamber'in asıl ilgisi, irtibatı, bağı Medine'ye hicretten sonra başlıyor ve ondan sonraki süreçte de her geçen gün gelişiyor. Tabi İslamiyet'in gelişi sırasında Hicaz bölgesinde farklı noktalarda Yahudiler var.